Merhabalar.
Merhabalar.
Bir kişiye borç verdik. İcra takibi başlatmamız gerekiyor.
Hı hı.
Avukatsız başlatabilir miyiz? Nelerle karşılaşırız?
Elbette başlatabilirsiniz. Aslında bu süreç çok kolay. Elinizde borç verdiğiniz miktarı net olarak biliyorsanız, borçlunun kimlik bilgilerine sahipseniz icra dairesine giderek siz de bu başvuruda bulunabilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Şöyle ki, eğer karşı taraf size icra takibinize yani itiraz ederse durum farklılaşır. Sizin itirazın iptal davası açmanız gerekir. Bu süreçte de bir avukattan yar- yardım almanız tabii ki de daha faydalı olur. Elinizde banka dekontu veya yazılı sözleşme varsa işiniz tabii ki de daha kolaydır. Ancak hakim, hakim karşısına çıktığınızda en güçlü deliller tabii ki de elinizdeki dekont ve borç miktarını net olarak bilmenizdir. Yargıtay çoğu, Yargıtay daha doğrusu yani çoğu zaman bu ödemeyi eski bir borcun kapatılması olarak kabul edebiliyor. Yani bu küçük detay bile çok önemli. Yani elinizde ödünç verdiğiniz para veya emanet borç yazılı bir dekont varsa işiniz kolaylaşacaktır.
Özetle elimizde bir dekontumuz varsa daha hızlı e, işlem yapılıyor.
Borç miktarını net olarak biliyorsanız. Hı hı.
Ancak şu konuda birçok kişi merak ediyor. Karşı taraf parayı gönderirken açıklamaya borç vesaire yazmamış diyor.
Hı hı.
Bu hususa da dikkat etmekte fayda var.
Elbette. Eğer birisine borç veriyorsanız tabii ki de ya da alıyorsanız ne amaçla olduğunu mutlaka belirtin. Bu sadece hani icra davalar için değil, başka hukuki konularda da işinize yarayabilir yani.
Çünkü karşı taraf diyor ki bir mal karşılığında bana bu parayı gönderdi diyor.
Hı hı.
Bu durumda da parayı gönderen kişinin kendisinin ispatlaması gerekiyor maalesef.
Elbette, elbette.
Peki vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.